Hepinize merhaba arkadaşlar.
Göster.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçımı açtım. Bu benim babaannemin telefonu.
Evet.
Arkadaşlar şimdi.
Elif görünmüyor.
Arkadaşlar durun 5 dakika. Video. Açın. Arkadaşlar. Hepimiz görünüyoruz. Koyalım buraya.
Hocam
Masamız çok dolu.
Yeter.
Hı. Hı. Tamam.
Oldu yeter bence. Ama yeter.
<laughs>
Ya göremiyorum.
Arkadaşlar şimdi boyama göstereyim arkadaşlar.
Ama ben
Arkadaşlar ben ay ikinci bu benim boyama defterim.
siz birlikte yapın, ben tek yapayım. Burada. Arkadaşlar sevgili gördünüz mü? Ayarla.
Göstereyim. Böyle boyamalar yapıyorum. Hemen göstereyim arkadaşlar.
Evet biliyor burada. Geliyorum. Siz gelin ben yapayım.
Çekilir misin? Bak böyle arkadaşlar. Hepimiz biriz. Arkadaşlar böyle kedi yaptım. Sonra tavşan. Tabii ki benim bebeğim. Geceyle birlikte yatıyorum. Tavşan yine. Hepimiz biriz. Hepimiz biriz. Hepsini birlikte çizeceğim. Göre. Ya dur. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce boyama yapacağız.
Başka elleme.
Sonra arkadaşlar ben ikinci sınıfım. İkinci sınıf. Böyle test kitabım var. Gördüğünüze göre. Yapmasan olur kesin. Oh. Şimdi arkadaşlar önce boyama. Biraz yapma. Önce boyama. Sonra ben test çalışacağım. Onlar yine boyama yapacak. Al bakayım sen. Ay alır mısın? Önce bir bakayım.
Hadi.
Ay.
Ama.
Elif senden bir isteğim olacak. Yapar mısın? Hani yukarıda ben boyama kalemlerimi falan almıştım ya o küçük çantadan. O küçük yer var ya. Oradan o küçük açacağı alır mısın? Alıp gelir misin? Hadi.
Boyama?
Biz de bunu ikimiz yapacağız değil mi?
Hayır.
Kim bunu?
Sana ben kağıt vereceğim. Arkadaşlar özür dilerim, biraz kaba olabilirim. Ama kaba değilim normalde. Herkese iyi davranırım.
Arkadaşlar gelirseniz burada ablam var. Saçlarım.
Benim kardeşim.
Evet.
Yerdeki kalemleri alır mısın kardeşim?
Tamam. Arkadaşlar geleceğim. Gel.
Kim boyama?
Çıkamıyorum.
Hadi. Al Miray'cığım sen.
Anne.
Hadi al. Alsana. Arkadaşlar tek kaldım.
Silgiyi al.
Teşekkürler.
Silgiyi alın. Kalemler. Kalemleri.
Ver.
Ay kalem. Al kalem.
Ver.
Veriyorum.
Ya verir misin?
Çıkamıyor. Burada kaldım.
Tamam hadi.
Ya.
Arkadaşlar ben de önce bir boyama yapacağım.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz, ben hastaydım. Çok çok uzaktı o.
Hemen açalım.
Ben mi? Açamıyor musun?
Al.
Ama başka yere kullanmıyor mu? Kullanmayacağım mı?
Sana kağıt vereceğim Miraycığım.
Ama başka yer. Ben rengarenk yapacağım. Yokuşağı çünkü yapıyorum. Ne yapalım arkadaşlar?
Hadi Elif. Hadi başlayın.
Tavşan. Önce tavşan yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar şimdi
Tavşan yapalım.
ama ben yapamıyorum.
Sen istediğini yap Elif. Senin yapman sadece resim.
Ben de kedi yapacağım. Kedi çok güzel.
Kahverengi olur bence.
Miyav.
Çünkü kahverengi siyah benziyor. Ne oldu? Hadi yapmaya başla Elif.
Bana kırmızı lazım. Alalım. Kırmızıya açar mısın?
Ne?
Kırmızıya. Dur suyla alayım. Siyah. Böyle gözü de. Ya bu neden su
Ya biraz susar mısın? Özür dilerim ses çıkardığım için. Açılmıyor.
açılmıyor mu?
Arkadaşlar biraz boş çekmişim olabilirim. Ama yapacağım. İstediğini çiz Elif.
Kahverengi. Sen neden siyah? Ya bir çizim.
Şimdi bunu yazdım.
Şurada ben elini çeksene. Ben aynısından yapacağım da.
Tamam.
Kırmızı lazım.
Miyav.
Aşkım da coşkun.
Miyav.
Ne çizeyim başka burada?
Miyav.
Ya sus! Arkadaşlar kaba değil o. Ama
Bir dakika bak.
kardeşim biraz gıcık olduğu için kızabiliyorum.
Ne oluyor?
Bir dur ya.
Ama ben kediye bakacağım.
Tamam. Al kedi.
Hayır, bu kedi değil. Heh, buradaki.
Kedimi göstereyim.
Heh, heh, heh.
Şimdi bunu çizeceğim.
Heh, heh, heh. Burada. Buradan bakıyorum.
Ben kedi.
Sus Miray, boş boşuna koymuş. Mama. Şimdi. <laughs> Arkadaşlar ya.
<laughs>
Aç.
Yandım onu içeri.
Ne?
Sana demiyorum.
Şarkı mı söylüyor?
Neden buradan çıkıyor acaba, ben anlamadım.
Benimki bitti.
Ya buradan yapacağım.
Ya arkasını da çizebilirsin.
Tamam. Şimdi ben tavşan yapacağım.
Çok sert. Aa.
Ay açılmıyor.
Sana.
Sen
Domuz yapıyorum.
Miray biraz süslesen boyasan olmaz zaten ya.
yani
Arkadaşlar çizim. Yani bir şey olmaz.
çok kötü oldu.
Önemli olan senin çizmen.
Benimki öyle.
Silgi.
Sevmedim onu. Bana yeter.
O sevmedi diye sen hemen şey mi yapman lazım Miray?
Evet Miray. Ablanın kağıdı bitiyor.
Mira,
Kedine bakıyorum. Ben de yapmak istiyorum. Bakıyorum işte.
Bir dakika bakalım.
çok mu sevdiniz?
Aynısı oldu mu?
Bence oldu.
Kedini çok sevdim. Benimki de oluyor. <laughs> Çok komik. Kulakları. Wow.
Ya susar mısın artık Mira?
Ama çok kötü oldu.
Arkadaşlar sonradan göstereceğiz. Yani biz çizelim mi? Çizelim. Kapatalım, çizelim. Olur mu öyle?
Hayır. Bir şey soracağım. Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Kollarını da böyle içine yap. Küçük küçük. Sonra içine havuç çiz. Çok güzel olacak. Benim de bebeğimin kafası yamuk oldu.
Bakayım havucuna.
Bak havucu normal havuç çizeceksin. Bu kadar. Arkadaşlar o zaman biz çizip gelelim.